Merhaba arkadaşlar, ben bir kirpiyim. Beni Hayriye Sultan yaptı. Nasıl mı yaptı? Beş şiş kullandı ve sakallı iple beni yaptı. Nasıl yaptığını size birazdan anlatacak. Onu lütfen en iyi şekilde dinleyin. Ona abone olun, onu destekleyin. Daha çok güzel şeyler yapacakmış. Bir de size bir şey söyleyeyim mi? Ben sadece bir kirpi değilim. Ben aynı zamanda bir patiyim. Çocuk patiyim. Beni çocuklarınızın, bebeklerinizin ayağına giydirirseniz sıcacık olurum. Onları sıcacık tutarım ayaklarını ve onları çok mutlu ederim. Şimdi sizi Hayriye Sultan'la baş başa bırakayım ve beni nasıl yaptığını size anlatsın. Evet arkadaşlar merhaba, ben Hayriye Sultan. Kirpim beni size tanıttı. Şimdi beş şişle ve iplerimi kullanarak şu ipleri kullanacağım. Bu bir sakallı ip, biliyorsunuz her yerde bulabilirsiniz. Bu da beyaz ip. Beyaz kirpi yaptım arkadaşlar. Ee, siz de bunu yapmak istiyorsanız başlayalım. Başlamadan önce lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beni desteklerseniz daha da çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlar yapabilirsiniz güzel güzel. Paylaşımlar yapabilirsiniz videolarımı. Şimdi arkadaşlar ben bu kirpiyi nasıl yaptım? beş tane şişim var. İpimle başlıyorum. Şu kadarcık bir iple beş tane ilmek atacağım arkadaşlar. Şu kadarcık bir ip aldım şişimin üstüne. Şuna beş tane, çok fazla sıkmadan bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmeği attıktan sonra arkadaşlar hemen bunu örüyorum. Bir sıra kendime doğru öreceğim arkadaşlar.
Sonra şimdi arkadaşlar benim beş şiş patik nasıl yaptığımı biliyor beni takip edenler. beş şiş patik yaptığım gibi aşağıdan şuradan beş tane aşağıdan hazırda duran ilmekleri diğer şişimin üstüne alıyorum. Evet, bakın beş tane yukarıda, beş tane de aşağıda şişim oldu. Ben beş şiş patiğimi bu şekilde yaparım. on tane ile başlarsanız, bunu on tane ile yaparsanız normal patik yaparsınız. Daha büyük, büyüklere göre patikler yaparsınız. Bu küçük çocuk patiği olacağı için bunu kirpimizi yapacağımız için küçük başladık. Çünkü şunun şurasının sivri olmasını istiyorum. O yüzden beş e, ilmekle başladım. Şimdi arkadaşlar birer sıra örelim. Düz örelim. Bir sıra yukarıyı, bir sıra da aşağıyı düz olarak örelim. Evet arkadaşlar, bir sıra yukarıyı, bir sıra da aşağıyı düz olarak ördük. Şimdi şiş ipimizin olduğu yerdeyiz. Şuradayız. İpimizin olduğu yerdeyiz. Buradayız. Şimdi arkadaşlar artırma yapacağız. Ama bu artırmayı sadece yukarıda bir tane, aşağıda da bir tane artıracağız. Çünkü buradaki beşleri altılara çıkartmak istiyorum sadece. Çift sayılı olmasını istiyorum. Yukarının da aşağının da. Çünkü şişlere böleceğim için ikisine de eşit sayı düşmesi için sadece birer tane artırma yapacağım. Bunun bu üst tarafın artırmasını yapalım arkadaşlar. Şu e, buranın artırmasını hemen yapıyorum bir tane. Şimdi bakalım. Üst tarafta altı tane oldu. Bir de burası altı oldu. Şimdi burayı da altı tane yapalım arkadaşlar. Burayı da şurada arttırma yapacağım. Evet arkadaşlar, üstü de altı, aşağıda altı oldu şu anda. Ee, şimdi diğer şişleri devreye sokarak buraları şey yapacağız. Ee, ikiye ayıracağız. Hem üstü ikiye ayıracağız hem altı. Yani üç tane e, ilmeği şunun üstüne alacağım. Üstteki ilmeklerin üçünü bir şişin üstüne alacağım. Yani beş şişe ayırıyoruz.
Şu şekilde bunu da buradan diğer şişimi aldım. Devreye soktum. Burası ikiye ayrıldı. Şimdi öbür tarafı da ikiye ayıralım. Beş şişten patik yapmayı bilenler bunu hemen kavramışlardır şimdi. Kavramışsınızdır. Nasıl yapıldığını anlamışsınızdır zaten. Evet. Gördüğünüz gibi dörde ayırdık. Beşinci şişle de örgümüzü yapacağız. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle. Şu şekildeyiz arkadaşlar. Altı da üstü de ikiye böldük. Şu şekilde şimdi patiğimizin e, artırmalarını yapacağız. Her sırada patiğimizi arttıracağız arkadaşlar. İpimiz nerede? Her zaman ipimize dikkat edelim. İpimiz burada. Evet, ipim burada. Şimdi buradayım ben. Buradan itibaren her sırada şurada artırmalar yapacağım. Bak arkadaşlar. Şimdi ben burayı ikiye böldüm ya. Şuralar ortadır. Şu ortalarda hiç artırma olmayacak. Sürekli şu baş, şu taraf ve şu tarafta artırmalar olacak. Şuradan bir tane öreceğim, artırma yapacağım. Geleceğim burada artırma yapmayacağım. Sonra gelip şurada artırma yapacağım. Aşağı ineceğim. Şuradan bir tane artırma yapacağım. Şurada orta artırma yapılmayacak ve bir tane de şurada yapacağım. Yani bu sırada dört tane ilmek artıracağız. Başlıyorum, göstereyim. Bura baş, baş tarafta artırma yapabiliyoruz. Başlangıç noktamız burası. Bir tane artırma yapacağım. Sonra başı karışık gibi görünebilir ama bence hiç karışık değil. İlk başta yaptığım altı, altışar tane ilmeği şişlere böleceksiniz. Bakın, bakın burada bitiş noktası bitmeden önce bir tane artırma yapacağım. Altılar, altıları şişlere böldüğünüz zaman zaten ne yapacağınız belli olur. Şimdi bakın burası dört oldu. Burası da dört oldu. Şimdi buralar üç üç. Onları da dörtleyeceğiz. Arttırma yaptığımız yerleri şaşırmayalım. Ortalarda artırma yapmayacağız. Kenarlarda artırma yapacağız. Şu şekilde.
Evet, burada dört oldu. Bura orta, bakın ortaya artırma yaptırmadı, yapmadım. Şuraya bir artırma yapacağım. Bitiş noktası. Şimdi her tarafta her şişin üstündeki ilmekler dört oldu. üçtü her şişte. üç tane ilmeğim vardı. Şimdi her şişin üstünde dört ilmeğim oldu. Çeviriyorum. Tekrar şurada demin artırdığım ilmekleri öreceğim bu, bu sırada. Bir sırada artırma yapıyoruz. Bir sırada artırma yapmıyoruz. Şimdi artırma yapmayacağız. Artırdığımız ilmekleri örme sırası burası. Yine dört olarak kalıyor her ilmek. Şu şekilde arkadaşlar. Şu an artırdığımız ilmekleri örüyoruz. Burada artırma yok. Evet arkadaşlar, artırmayı bir daha göstereyim. Şu an bu vaziyetteyiz arkadaşlar. Üstü e, iki şişe aldık. Aşağı iki şişe aldık. Bu şekildeyiz. Şimdi her şişin üstünde dört, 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 dört var. Ee, ortayı biliyorsunuz. Ortayı şuralar orta. Şunlar kenarlar şuralar. Kenarlarda artırma yapacağız. Ortada artırma yok. Şura orta. Yine bu şekilde ipimizin olduğu yerden devam ediyoruz. Bir artırma daha göster. Mesela demin artırdığım sırayı ördüğüm için bu, bu sırada artırma var. Bu sırada her şişin üstünde beşer tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bura orta. Ortada artırma yok. Burada artırma yapacağız. Bitir, bitirirken, bitirmeden bir tane kalınca artırmamızı yaptık. Sonra öbür tarafa geçtik. Zaten sırayla şişler elinize gelecektir yaparken. Şimdi burada başından bir tane ördük. Bir tane artırma yaptık. Tekrar örmeye devam ediyoruz. Ortadayım. Ortada artırmam yok.
Bura bitmeden önce bir artırma daha yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi her şişimin üstünde beşer ilmeğim oldu. Şimdi arkadaşlar bu ilmeği bu, bu sefer de e, şey yapacağız. E, örmeden şey artırmadan öreceğiz. Artırdığımızı ör, öreceğiz bu sırada da. Ve her şişin üstünde yedi tane ilmek olana kadar bu şekilde büyütelim arkadaşlar. Arkadaşlar benim daha kolay yaptığım bir şey var burada. Siz de onu yaparsanız bence işiniz daha da kolaylaşır. Şimdi dört şişin üstündeyiz ya. beşinci şiş, şişle de dönüyoruz. Bir tarafı tek şişin üstünde yaparsak bence işimiz daha da kolaylaşır. Şimdi ben şurada ortadayım. Artırma olmayan yerdeyim. Burayı tek, bu tek şişimle devam edeceğim. Buradaki şişimle devam edeceğim. Burayı bitireceğim. Ben genelde beş şişten patiği dört şişle yaparım. beş şişle yapınca zorlanıyorum arkadaşlar. İşte şu şekilde bir taraf tek şişin üstünde, diğer tarafta iki şişin üstünde yaptığımız zaman bence daha da işimiz kolaylaşır. En azından artırma yaptığımız yeri biliriz. Mesela orta, burada orta kapandı. Orta artırma olmayacak. Bir şurada, bir şurada. Burada da orta belirli oldu zaten. Buranın karşısı belirlendi. Burada da artırma yok. Artırma yapacağımız yerler belirlendi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar demin dediğim gibi her şişin üstünde yedi tane ilmek olana kadar bir sıra artırıp bir sıra artırmadan yapalım. Evet arkadaşlar, bu vaziyette şu anda ee, yedi tane her ilmeği şişimizin üstünde yedi tane oldu. yedi tane de burada oldu. Şurada yedi yedi on dört oldu. Ee, şimdi arkadaşlar birer bu yedi tane olan ilmek olan sıramızı iki tur hatta üç tur dönelim arkadaşlar. Başlangıç noktamızı unutmayalım. Burada üç tur döndükten sonra gelelim. Yani artırma yapmadan gideceğiz. Çünkü buranın biraz böyle uzun olmasını istiyorum. Kirpinin kafası azıcık uzun olsun. Hemen genişleme olmasın diye. yedinci sırayı yedi tane ilmek yaptıktan sonra üç tur burayı dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi e, ilmek yaptıktan sonra üç tur artırma yapmadan döndüm geldim. Şimdi arkadaşlar sekiz ilmek olması gerekiyor her ilm şişimizin üstünde. Birer tane daha artırma yapıyoruz. Bir tane daha artırma yapıyorum. Burada şişlerimizin üstündeki ilmeklerimiz Her e, şişin üstünde sekiz ilmeğimiz oldu. Diğer şişlere de birer tane e, artırma yapalım ve bir sırada artırma yapmadan örelim ve her şişimizin üstünde sekiz ilmek olduktan sonra sakallı ipimize başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şişimizin üstünde sekiz ilmek oldu. Bir sırada e, artırdıktan sonra bir sırada artırmadan sekiz ilmeğimizi tamamladık. Her şişin üstünde sekiz ilmeğimiz var. Burada da sekiz sekiz on altı ilmeğimiz var. Şimdi arkadaşlar artık sakallı ipimize başlayıp kirpimizi oluşturmaya başlayacağız. Sakallı ipimizi elimize alıyoruz. E, bu iple işimiz bitti. Bunu artık koparabiliriz. Sakallı ipimi alacağım. Bundan sonraki işimiz bu iple. Burada sakallı ipin kendine has olan özelliğinden faydalanarak e, yapacağız bunu. Faydalanacağız yani kirpimiz onun bu sakallı ipin özelliğinden faydalanıp kirpi olacak. Evet, bu şekilde örüp örüp döne döne örelim. Evet arkadaşlar, e, sakallı iple e, artırma artık yapmıyoruz arkadaşlar. sekiz ilmekte bıraktık artırmayı. Bundan sonrasında artırma yapmadan bu şekilde dümdüz düz örgü yaparak patiğimizi bilek kesme yerine gelene kadar sakallı ipimizle örüyoruz. beş şişle patik yapmayı öğrenenler bunu kolaylıkla yapar. Bilmeyenlerse beni bu e, kirpi yapmak için öğrenebilirsiniz. Ben bu kirpi patiği e, çok yaptım. Elimde görür görmez almak isteyenler oldu. Satın almak isteyenler çok oluyor. Satışını yapmak isteyenler bunu alabilir. Arkadaşlar bilek kısmına gelene kadar patiğimizin bilek kısmına gelinceye kadar arkadaşlar bunu büyütelim. Bilek kısmını ben şurada sayılarla ayarladım. Size birazdan göstereceğim. Bilek kısmına geleyim, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kirpi patiğimizin bilek kısmını yapana kadar ördük. Şu anda bilek kısmını yapacağız. Ben bunu sayı olarak şu ölçüyü nasıl aldım arkadaşlar?
Dikkat ederseniz, dikkatli olursanız şuradaki şuradaki şey şeyler sayılabiliyor. Noktalar. Böyle yakınlaştı. bir, iki, üç. Şunları saydım. dört, beş. Yani yakından daha güzel görünüyor. Şu an kameradan görünmüyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç tane yapmışım arkadaşlar. Şu delikleri saydım. Şuradaki deliği eşitledim. Siz de onu yakından gördüğünüz zaman sayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman zaten ortadaki hemen belirlenmiş. iki, üç, dört, beş şu şekilde sayıp ölçünüzü alabilirsiniz. İsterseniz masura kullanarak da ölçü alabilirsiniz bu şekilde yapamazsanız. Şimdi arkadaşlar bilek kesimi nasıl yapıyoruz? Ona geçelim. Şuradayız. İpimiz ortada. Burası bilek. Şuradayız. İpimiz ortada. Şurası bilek.